Oo, hoş geldin.
Hoş buldum. Ne haber?
İyidir. Senden ne haber?
Standart. Bulmuşsun yine oyuncağını.
Evet, karar verdim. Kendi filmimi çekeceğim.
Cep telefonunu o aparata takınca film çekebiliyor muymuş?
Evet, oluyormuş valla. Videoları izledim. Elinizde ne varsa onunla çekin diyorlar.
Tamam da abi, film çekimi ekip işi değil mi? Oyuncusu var, ışık şefi var, görüntü yönetmeni var, var oğlu var. Ekibi nasıl kuracaksın? Tanıdığın var mı?
Ya o işin en kolay tarafı. Çek bir film var. Çaktım mı ilanı, sesçisinden oyuncusuna anında herkesi bulabilirim.
O ne be?
Ya cekbifilm.com diye bir site var. Sinemacıları bir araya getiriyor. İş arayana iş buluyor, ekip arayana ekip buluyor.
Ya bırak onları ya. Hepsi para tuzağı. Gelme bu oltalara.
Yok be, ücretsiz bir platform. Bak, senaryomu bitirmek üzereyim. Bitsin hemen başlıyorum çekmeye.
Ücretsiz mi dedin? Ne dedin? Bir daha söylesene.
Cekbifilm.com.
Çek bi film. Vay be. Film.
Senaryomu atayım mı sana?
Dur ya, burada hakikaten ekibi her şey var ha.
Var da müdür geliyor. Çalışıyormuş gibi yap.
Ya şu an yapamayacağım vallahi. Bu çok güzel siteymiş ya. İşte var, şey var. Vay be. Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Merhaba Melda, hoş geldin.
Hoş bulduk Önder'cim. Ama asıl sen hoş geldin. Siz hoş geldiniz. Çünkü bugün biz sizi Çek Bi Film ofisinde ağırlıyoruz.
Doğru. <laughs> Çek Bi Film web sitesi gerçekten benim uzun zamandır aradığım bir şeydi zaten. Çünkü kanalı takip eden arkadaşlar sürekli bir senaryom var diyor. Ama çekecek ekibe ben nereden ulaşabileceğim diyordu. O yüzden biz de internetten onlara düzgün bir yer bulmaya çalışırken Çek Bi Film karşımıza çıktı. Nedir bu Çek Bi Film?
Evet, aynı sorunları biz de yaşadık. Çek Bi Film, sinema sektörüne emek veren veya bu sektörde yer almak isteyen profesyonel veya amatör tüm sinema emekçilerini bir yerde toplamayı amaçlamış bağımsız bir platform.
Yani sinema sektöründeki bütün alanlar var gördüğüm kadarıyla. Işık şefi, görüntü yönetmeni.
Evet.
Onlar bu siteye üye olduktan sonra sonrasında ne olacak peki?
İşte hepimiz bir arada olalım, birbirimizden haberdar olalım istedik. Profesyonel veya amatör bir film yapmak isteyen yüzlerce hatta binlerce insan, gerek oyuncu gerek set ekibi ihtiyaç duyuyorlar ama nereden bulacaklarını bilmiyorlar. İşte bu sitenin doğuşu da zaten böyle oldu. Geçen sene biz bir sinema filmi yapmaya karar verdik. Güzel bir hikaye vardı elimizde. Bunu film yapalım diye düşündük. Başladık işte neler yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz. Tabii ilk olarak yapılması gereken şey ekibi kurmak. Ve bunları bulabileceğimiz bir yer de yoktu. Danışabileceğimiz, bakabileceğimiz, başvurabileceğimiz bir yer de yoktu. Biz çok zorlandık. Soruşturduk, bulduk, buluşturduk, bir şeyler Ortaya çıktı. Biz ekibimizi kurduk, oyuncularımızı bulduk ve filmimizi bir şekilde bitirdik. Ve film bittikten sonra oturduk bunu biraz daha uzun boylu düşünmeye başladık. Yani biz bu zorlukları yaşadıysak bizim gibi bu zorlukları yaşayan bir sürü insan vardır. Ve hatta tam tersine biz ekip bulmak için uğraşırken ışıkçısından sesçisine, oyuncusundan yönetmenine veya görüntü yönetmenine kadar iş arayan da belki bir sürü insan vardır. Ki varmış gördük daha sonrasında. O zaman dedik biz bunları bir araya getirecek bir platform meydana getirelim. Hepimiz bir arada olalım. Birbirimize ihtiyacımız olduğu zaman birbirimizi kolayca bulabileceğimiz, kolayca ulaşabileceğimiz bir yer olsun. Hatta sadece iş için değil, yani birbirimizle sorunlarımızı konuşmak, kafamıza takılan bir soru olduğu zaman birbirimize sormak, bilgi alışverişinde bulunmak, bu konuda bilgisi olanlar olmayanlara aktarsın şeklinde biraz daha bunu genişleterek bu Çek Bi Film sitesini meydana getirdik.
Çok güzel. Peki Çek Bi Film bir iş platformu mu?
Hem evet hem hayır. Evet, bir iş platformu çünkü insanlar burada kendilerine iş bulabiliyorlar. Hayır, çünkü tek amaç bu değil. Hatta en son amaç bu diyebilirim. Evet, o amaçla başladı aslında, o ihtiyaçtan doğdu ama farklı evrildi. Başka şeyler daha ön plana çıktı. Ne bu başka şeyler? En önemlisi daha önce de söylediğim gibi birbirimizle iletişim halinde olabilmek. Birbirimizden haberdar olabilmek, yaptığımız işlerden haberdar olabilmek, sorunlarımızı paylaşabilmek, sektöre dair bir problemi tartışabilmek, bilmediğimiz şeyleri öğrenebilmek, aklımıza takılan soruları sormak, o konuya dair bilgisi olanların bilgilerini paylaşması ve diğerlerinin bunlardan faydalanması. Her geçen gün kendimizi biraz daha geliştirebilmek amaçlarımızdan bir tanesi, en önemlisi diyebilirim.
Hı. Ve daha çok proje üretilecek.
En büyük amacımız zaten, en büyük isteğimiz bol bol projeler üretebilmek. Biz biliyoruz ki çok güzel, çok değişik kafalar var. Çok güzel hikayeler, çok güzel senaryolar var. Bunları hayata geçirebilirsek ne mutlu bize.
Peki sizin bundan çıkarınız ne?
Bizim çıkarımız bol bol insan tanımak tabii ki.
Ve bol bol proje üretim.
Evet, yani biz bu işi yapan insanlarız zaten. Gerek kısa filmler, gerek uzun metrajlı filmler olsun. Çok fazla insana ihtiyaç duyuyoruz. Biz de bu ihtiyaç duyduğumuz insanları buradan bulabileceğimizi düşünüyoruz. Ve bu işleri yaparak hep birlikte kazanacağımızı umuyoruz.
Çok güzel. İyi ki olmuş Çek Bi Film.
İyi ki.
Daha nice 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 üyelere o zaman.
<laughs> İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.